Bu nedenle kumar hastalığının ilk basamağı niteliğindeki piyango, loto, toto, at yarışları gibi şans oyunları da kumar şartlarını taşıması durumunda adı ne olursa olsun kumardır ve kumar da dinimizce kesinlikle yasaklanmıştır. Kumar ve benzeri kötü alışkanlıklar hakkında Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ey iman edenler! Aklı örten içki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar, fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak ister. Sizi Allah'ı anmaktan, namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyorsunuz değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kumar oynayan kimse muhakkak surette Allah'a ve Resulüne isyan etmiştir buyurmuşlardır. Değerli müminler, kumar dediğimiz şey meşru olmayan bir kazanç yoludur. Çünkü kumarda kazanırsa başkasını, kaybederse kendisini zarara uğratmak vardır. Başkasının zararına sebep olan bir kazanç dinimizce helal değildir. Kumar, servetin, zamanın, hürriyetin, sağlığın, aile huzurunun ve insanın toplum içindeki itibarının hırsızıdır kumar. Kumar, içinde her felaketi gizleyen bir beladır. Kumar yüzünden malını, mülkünü, dinini, namusunu, vatanını satan, her türlü kutsal değerleri ayaklar altına alan pek çok insan vardır. Günümüzde kumarın bulaştığı, şans oyunlarının oynandığı mekanlar hızla artmaktadır. Dahası gelişen teknoloji kumarı masa başından sanal ortama taşıyarak daha büyük kitlelerin bu illete alışmasına zemin hazırlamaktadır. Bu tehlikeye maruz kalan en önemli kitle ise değerli Müslümanlar bizim gençlerimizdir. Evladım kumarhaneye gitmez, kumar oynamaz düşüncesi artık yerini evlerde kumar oynama imkanına sahip çocukların aldığını düşünmemiz gerekir. Onlarla, gençlerimizle Sağlıklı iletişim yolları kurarak iman, ahlak ve güzel amel noktasında onları bilgilendirmeliyiz. Kendilerine sağlıklı, doğru ve büyük hedefler belirlemeli. Daha da önemlisi kendilerinden ve geleceklerinden sorumlu olduğumuz çocuklarımıza ve gençlerimize bizler güzel örnek olmalıyız. Değerli Müslümanlar, hutbemi Yüce Rabbimizin bir ayet-i kerimesiyle bitirelim. Yüce Allah buyuruyor ki: Ey iman edenler! Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden kendinizi ve ailenizi koruyunuz. O ateşin başında, o cehennemin başında sert ve şiddetli, Allah'ın emirlerine karşı gelmeyen, verilen emirleri olduğu gibi yerine getiren melekler vardır. Yüce Rabbim bizleri cehennem azabından muhafaza eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegal nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.
21 Aralık 2012 Gazi Babası Osman Fazıl Murat Paşa Camii Şehitler Haftası Hatip Faruk Seçkin, çeken Doktor Erdoğan Köycü, Kuzey Kıbrıs.
Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.